Evet, merhaba çocuklar. Daha önceden size zaman ölçüleri konu anlatımını yapmıştım. Bugün de zaman ölçüleri soru çözümleri yapacağız. Buna göre önünüze çıkan başka soruları rahatça çözebileceksiniz. Dersimize başlayalım. Evet çocuklar, önce soruyu okuyoruz. Birinci sorumuzda Hazal öğretmeninin sorusunu hangi öğrenci yanlış cevaplamıştır? Evet, yanlış cevaplamıştır. Hazal öğretmenimiz, çocuklar bir yıllık zaman ile ilgili ne söylenebilir diye bir ifade kullanmış. Bir yılı nasıl ifade edebiliriz? A öğrencisi bir yıl 4 mevsim 12 aydır diyor. Evet, doğrudur. Bir yıl 4 mevsim 12 aydır. B öğrencisi bir yıl 366 gün 6 saattir diyor. Biz bunu böyle bilmiyoruz değil mi? Bu yanlış. 365 gün olacaktı. C öğrencisi bir yıl 52 haftadır diyor. Bu da doğru. Bu durumda B şıkkı yanlıştır. Evet, devam edelim. Bir mevsimde kaç ay kaç gün vardır? Evet, bir mevsim. Mevsim kavramını bir hatırlayalım. Mevsimle ilgili neler söylemiştik? Bir mevsimde 3 ay vardı. 3 ay vardı. <clears throat> Ve 3 ayda kaç gün var çocuklar? Bir mevsimde 3 ay varsa her ay 30 sa 3 ay kaç güne denk geliyor? 3 tane 0, 0, 3 tane 3, 9, 90 <clears throat> güne geliyor. Affedersiniz çocuklar. 3 ay 90 gün cevabı. Doğru. 3 ay 120 gün yanlış. Bu 4 aya karşılık gelir. 4 ay 90 gün, bir kere 4 ay değil bir mevsimi 3 aydır. 3 ayın karşılığı 90 gündür. 3 ay 90 gündür. Doğru cevap çocuklar. Evet, C şıkkımız doğrudur. Gelelim sonraki soruya. Mart, Nisan, Mayıs. Evet, Mart ve Nisan, Mayıs'la ilgili ne söyleyebiliriz? Mart biliyorsunuz çocuklar ilkbahar aylarıydı. Ayıydı. Hatta ilk ayıydı. Mart, Nisan, Mayıs ayları. Havalar yeni ısınmaya başlamış. Her yeri çiçekler sarmış. Bahar çiçekleri açılmış. Kelebekler uçuşuyor. Kuşlar cıvıldıyor. Evet, hangi mevsimdi? İlkbahar mevsimiydi. Hatırlıyoruz. Yaz mevsiminin aylarını hatırlayalım çocuklar. Mayıs'tan sonra, ilkbahardan sonra geliyor. Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbaharın ise okulların açıldığı aydan başlıyor. Eylül, Ekim, Kasım ayıydı. <clears throat> Evet çocuklar, burada bazı boşluk doldurmalar var. Bakalım yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bir gün, evet, kaç saattir çocuklar? 24 saattir. Bir hafta, boşluk doldurma sorularında özellikle boşlukları mutlaka doldurun çocuklar. Bir hafta, evet, 7 gündür. Bir ay kaç gündür çocuklar? Ortalama 30 gün olarak söylüyorduk. Bir yıl ise kaç mevsimdir? 4 mevsimdir. Bu cevapların bulunduğu şıklara bakacağız. 24, 7, 30 ve 4. 24, evet, 7, 30 ve 4. Doğru cevap, evet, A şıkkı doğru, 30, hayır. Sıralama yanlış. Burada da yanlış. A şıkkımız doğru çocuklar. Devam edelim. Burada da aylar var ve mevsimler var. Burada sanırım bir eşleştirme. Evet çocuklar, eşleştirme sorusu. Sorunun tamamını görünce harika bir soru. Eşleştirme sorularını çok seviyorum. Burada aylar var çocuklar. Burada da mevsimler var. Ayları mevsimleriyle eşleştireceğiz. Kasım ayı. Hatırlayalım. Eylül, Ekim, Kasım hangi mevsime aitti? Evet, bildiğiniz sonbahara aitti. Nisan ayı ise Nisan, Mart, Nisan, Mayıs. Evet, az önceki soruda çıkmıştı. İlkbahara aitti. Ağustos biliyorsunuz yaz mevsiminin, hatta tatilin son ayı. Evet, Ocak'ta yılın ilk ayı ve hangi mevsimde yer alıyordu? Kış mevsiminde yer alıyordu. Gördüğünüz gibi evet çocuklar, şeklimize bakalım. Hangisi? Evet, gördüğünüz gibi bir çizgi aşağı iniyor. Diğer iki çizgi yukarı çıkıyor ve aşağıdaki, evet, cevabımız B şıkkı. Evet, seviyorum bu tür soruları. Eşleştirmeler çok güzel oluyor. Bütün bilgilerimizi de bir nevi tazeliyor çocuklar. Evet, günde bir muz yiyen, bir muz yiyen Gözde, Gözde'nin baş harfi büyük, bu özel isim olduğu için. Bir ayda kaç tane muz yer? Evet, bir ay kaç gündü çocuklar? 30 gündü. Her gün bir tane yiyorsak, her gün bir tane yiyorsak doğal olarak 30 günde de 30 tane yeriz. 30 muz yeriz. Cevap C şıkkıydı. 7 cevabı bir haftada yediğimiz muz sayısı olurdu. 15 cevabı 2 haftada yediğimiz muz sayısı. Bir ayda 4 hafta var. 2 hafta 15 ise 2 tane 2 hafta 30'a karşılık bir haftada bir şeyde 7. Evet çocuklar, cevabımız 30. Ocak ayının 5. günü Evet çocuklar, burada dikkatli olmamız gereken bir şey var. Ocak ayının 5. günü Cuma ise 20. günü hangi gündür? Çocuklar şunu bilin. Her 7 günde aynı güne geliriz. Aynı günü yaşarız. Evet. Her 7 günde aynı günü yaşarız. Yani bir 7 gün eklersek buna yine Cuma'yı yaşayacağız. 5'e 7 eklersek 12. 12. gün Cuma. Bir 7 daha ekleyelim. 12, 7 daha 19. gün yine Cuma. Evet, bu durumda 20. gün nedir? Evet, aferin size, Cumartesi. Bu bilgiyi unutmayın çocuklar. Her 7 güne aynı günü yaşarız. Her 7 gün sonundaki gün aynı gündür. Pazartesi ise 7 gün sonrası yine pazartesi, bir 7 gün sonrası yine pazartesidir. Bunu hiç unutmayın. Bu bilgi güzel bir bilgidir. Aklınızda bulunsun. Evet, gelelim bir başka soruya. Çocuklar, tahtamız gibi maalesef güzel silinemiyor ekranımız. 12 Temmuz'da tatile çıkan bir aile 19 Temmuz'da tatilden geri dönmüşler. Bu aile ne kadar tatil yapmıştır? 19'unda dönmüş. Geriye doğru, yani yaşadığı gün 12'sine kadar, 12'sinden 19'una kadar yaşadığı gün tatildeymiş. Bu durumda ayın 19'undan 12'sini çıkardığımızda geri kalan gün nedir? Evet, 7 gündür. 7 gün bu cevabı burada yok ama 7 günü çevirdiğimizde 7 gün neye karşılık geliyor çocuklar? Bir haftaya karşılık geliyor. Bazen cevabımızı farklı yönden verir sorular. Böyle çevirmeler gerekebilir. Uyanık olacağız çocuklar. Cevabımızı bulamayınca farklı çevirmeler yapmamız gerekebilir. Evet. Yandaki meyve suyu Nisan 2020'de üretilmiş ve 6 ay içerisinde tüketilmesi gerektiği belirtilmiş. Biliyorsunuz bütün gıdaları alırken marketlerde üretim tarihine bakmamız gerekiyor çocuklar. Bu meyve suyundan faydalanabilmemiz için 6 ay içinde tüketmemiz gerekiyor. Nisan 2020'de üretilmiş. Acaba son tarihi nedir? Son kullanım tarihi nedir? Nisan ayında üretilmişse 6 ay sayacağız üstüne. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Nisan'da üretilmiş. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayında son Tüketmemiz gereken ay çocuklar. Nisan'ı da dahil ediyoruz. Çünkü Nisan'ın başında üretilmiş. Nisan'la birlikte tam Eylül ayında bitmesi gerekiyor bunun. Bu meyve suyunun kullanım tarihi bitiyor. Evet, gelelim başka bir soruya çocuklar. Aşağıdaki hangi zaman sıralaması yanlıştır? Evet, yanlıştır. Özellikle çocuklar sorularda en büyük hataları yanlıştır ibaresini dikkate almadığımızda yapıyoruz. İlkbahar, kış, yaz, sonbahar. Biz bu sıralamayı böyle bilmiyoruz. Isınmaya başlıyor, ısınıyor. Isınmaya başlama ilkbahar, ısınıyor yaz, soğumaya başlıyor sonbahar ve soğuyor kış. Evet, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bu yanlış bu durumda. Ne yapıyoruz? Sonuna çarpı atıyoruz. Bakalım cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Bunda gayet normal, doğru. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, bu da doğru. Bu durumda yanlışı sormuştu zaten. Gördüğünüz gibi yanlışımız açığa çıktı. Evet. <clears throat> Evet, 20 Kasım 2020 tarihinden 8 ay sonraki tarihi aşağıdakilerden hangisidir? 20 Kasım. Ay ay üstüne sayacağız çocuklar. Kaç ay sayacağız? 8 ay sayacağız. Evet, 20 Kasım'dan sonraki ay 20 Aralık. Evet, sayalım. 20 Ocak, 20 Şubat, 20 Mart, 20 Nisan, 20 Mayıs. Kaç ay oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha 2 ay daha var. 20 Haziran, 20 Temmuz. Evet, şıklar arasında 20 Temmuz var mı? Evet, gördüğünüz gibi çocuklar 20 Temmuz burada. 8 ay sonraki tarih 20 Temmuz'a denk geliyor. Evet çocuklar, yeni bir soru. <clears throat> Evet, bir ay, bir hafta ve 48 saat kaç gün eder? Çocuklar gördüğünüz gibi soruda ay var, hafta var ve saat var. Ama benden ne istiyor? Gün istiyor. Demek ki ayı da haftayı da saati de güne çevirmem gerekecek. Evet, bakalım bir ay neydi çocuklar? Bir ay 30 gündü. Bir hafta 7 gündü. 48 saat çocuklar, bir gün 24 saatse 24 24 48 ediyor. Bu durumda 48 saatte 2 gün ediyor. Toplayalım bakalım. 37 ve 2, 7 0 daha 7 2 daha 9 3 aşağı. Evet, 39 gün cevabı şıklarımızda. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar 39 gün oluyor. Böyle sorular karşınıza çıkacak çocuklar. Sadece bizden ne istiyor, neleri vermiş, onları nasıl çevirebiliriz diye düşünmemiz gerekecek sadece. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Lütfen tekrarlarınızı yapın. Gereken alıştırmaları yapmaya devam edin. Görüşürüz.